Merhaba arkadaşlar, biz bugün sizinle birlikte FNAF 1 oynuyoruz. Burada size göstereceğim iki gizli şey var ve bu video kısa sürecektir. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk yapacağımız şey bilmeniz gereken iki gizli ayrıntıyı göstereceğim. C ve D'ye aynı anda C, D artı 1'e aynı anda basar C arkadaşlar C, D ve 1'e aynı anda basın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 6. gece oynayabiliyorsunuz ve bir yıldızınız oluyor. Eğer arkadaşlar C, D artı yani C, D, C, D ve 2'yi aynı anda basarsanız eğer hem Custom Night oynayabiliyorsunuz hem 6. şeyi oynayabiliyorsunuz. 6. geceyi oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar biz bugün şey yapacağız. Custom Night oynayacağız. Ama sessiz oynayacağız. Foxy'nin IQ'sunu 0 yapıp diğer herkesin IQ'sunu 1 IQ yapacağız. Gördüğünüz gibi. Şunu 1 IQ, bunu da 1 IQ. Bu da 0 IQ. Sadece bu üçüyle uğraşacağız. Eğer Golden Freddy gelirse onu ayarlayamıyorum. O yüzden bizi direkt öldürecek. Neyse. Biz başlayalım. Bu arada Custom Night'tan oynarken direkt 6. gecenin 7. geceyle başlıyor. Bir gece orada kalmaya çalışıyoruz galiba. Evet. Bu kadar söyleyeceğim şeyler. O zaman şimdi oynamaya çalışalım. Evet. Oyunumuza girdik. Selamun aleyküm. Tamam, Foxy'nin yerine bakmamıza gerek yok. Rahatız yani. Rahatız. Çok rahatız hem de. Şunu doğru düzgün oynayabilirsek oynayalım. Ölürsek bize Allah rahmet eylesin. Bakın. Bir IQ'lar diye neden ışık hızında ilerliyorlar? Daha oyuna yeni başladık. Bu ne? Bildiğiniz yemek yeme odasına gitti. Pizza kalmadı, merak etme, o bizim. Şurada tank Freddy var ya. Bu ne? Allah'ını seversen yerine geç. Bak diğer arkadaşlarını şimdi kapının dibine getireceksin. Kızdırma beni.
Arkadaşlar ne diyebilirim bilmiyorum ama abone olup like atmayı unutmayın. Bakın. Ya bu ne? Akıllım tatlışım. Neden kaçıyorsun? Chica. Bu ne? Burada bir şey yok. Burada yok. Burada yok. Bu neciğim? Şimdi ben aldım. Yoksa burada mı saklanıyorsun sen bu ne? Burada yok. Nerede bu? Şimdi eğer kapatırsak bir jumpscare mi atacak? Yok. Oradan nerede? Ey Bonnie'cim bak. Seni anlıyorum. Beni diyorsun. Daha yeni geldim. Ama izin vermiyorum. Neden? Çünkü olmaz. Tamam mı? Şimdi şu kapıyı kapatalım, ne olur ne olmaz. Şimdi bakacağım Chica olmayacak. İzleyin. Bonnie burada olacak birazdan. Niye? Beni kızdırma. Neredeyse ortaya çık. Hayır. Bunu bana yapma. Chica'ya da bakmayız, çok gıcık Chica. Bu ikinci bir ya. Ay ağlayacağım, bu ne ya? Chica sen bari git. Tank Freddy, obez Freddy. Tüm pizzaları sen yemişsin. Gidiyor Bonnie üzülüyor. Pizzalarım nerede diye. Şimdi Bonnie burada olacak değil mi? Dedim. Birazdan Chica buraya gelecek. Şu an altıma edeceğim ha. Aa, kullanmış gitmiş, aferin Bonnie. Şimdi neredesin? Düşündüğüm yerde değilsindir umarım.
Orada Freddy. Chica sen ne yapıyorsun? Ben orada değilim, tamam mı? Tüm enerjimi harcayacağım. Tank Freddy beni öldürsün istiyor. Hala bir şey olmuyor. Şu kamerada bir doğru düzgün bakalım. Şuralarda. O ne ya? O ne? O ne? Merak ettim. Ha, o bir şey yok. Yok, yok, yok. Freddy neredesin? Yok. Şimdi ne yapacağım? Bu ne evladım? Ne yapıyorsun? Sen osurarak mı kaçıyorsun benden? Ne yapıyorsun? Şimdi çıkar. Burada olacak. Kapıyı ben kapatayım. Işığı açayım. Daha hızlı bitsin enerjim. Demedim mi ben? Şimdi Bonnie diğer tarafa osurarak gelecek. Bakın enerjimiz bitecek. Ya Freddy bizi öldürecek ya da bu. Şapşik. Evet, burada Freddy hazırlanmış. Neyse bize Allah rahmet eylesin. Birazdan öleceğiz. Yani şu sıfır olduğunda bir 5 saniye geçecek. Rahatsız olanlar, burayı görmek istemeyenler geçebilir. Hadi Allah rahmet eylesin. Dedim. Evet, buraya geçebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen. Korkuyorsanız geçin ha. 3, 2, 1. Bum bum şaka taka ve jumpscare gelir. Bum. Evet. Bizi zıbarttı. Ne güzel. Neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone like atın. Yoksa.